Tanrı'nın sözünü incelediğimizde İsa Mesih'in takipçileri olarak yaşamamız için Tanrı'nın harika bir kurtuluş planı olduğunu anlamalıyız ve onun iradesine uygun hareket edebilmek için akıllarımızın ve yüreğimizin açılması için Kutsal Ruh'a güvenmeliyiz. Bu ilkede iki boyut olduğunu fark edersiniz. İlk boyut İsa Mesih'i kişisel Rab ve kurtarıcı olarak tanımamızdır. Kalbimizi ve aklımızı inanmak ve yanıt vermek için açan Kutsal Ruh'tur. Ancak aynı zamanda ikinci boyutu da içerir ve bu da bir inanan olarak Tanrı'nın iradesini yaşamaktır. Korintliler Mesih'e gelmişlerdi ancak inananlar olarak Tanrı'nın iradesini yaşamıyorlardı. Pavlus bununla uğraşıyor. Pavlus'un burada ne yazdığını anlamak için özellikle ikinci bölüme dikkat etmek gerekiyor. Mars Tepesi'nde neler olduğunu bir kez daha düşünmeye yardımcı olacak. Çünkü Mars Tepesi'nde olduğunda bu çağın bilgeliğini çok dramatik bir şekilde gözlemleme fırsatı buldu. İnsanları gerçeği bilmeye yönlendirmedeki ciddi kısıtlamaları gözlemledi. Aslında insanları Tanrı'dan uzaklaştırdı, Tanrı'ya yönlendirmek yerine. 1,5 yıl boyunca oradaydı. 3. bölümde onlara çok olgun olmadıklarını söylüyor. İsa'nın bebekleriydiler. Hatta ayrıldıktan sonra da hala İsa'nın bebekleriydiler. Aslında bu mektubu yazarken muhtemelen 1,5 yıl daha Efes'te olduğu sırada hala İsa'nın bebekleriydiler. Yani deneyimine geri dönüyor Pavlus. Sadece Atina'da değil, Korint'e gittiğinde olanlarla da bu deneyime geri dönüyor. Ne öğrettiği ve o anda Korint'te neler olup bittiği hakkında. Bu yüzden sadece ikinci bölümün başında ne söylediğine bir göz atalım. Pavlus'un alçak gönüllü yaklaşımına dikkat edin. Kardeşler, Tanrı ile ilgili bildiriyi duyurmak için size geldiğimde söz ustalığıyla ya da üstün bilgelikle gelmedim. Orada Atina'nın filozofları tarafından etkilenmiş filozoflar olduğunu biliyor. Bu yüzden basitçe şunu söyledi. Geldiğimde onların iletişim kurmaya çalıştığı gibi iletişim kurmadım. Onların yeterince iletişim kurmadığını bir gerçek olarak vurguluyor gibi değil. Ancak şöyle diyor. Sizler arasında sadece İsa Mesih'i ve onun çarmıha gerilmesini bildirmeye karar verdim. Şimdi bu basit bir ifade ama çok derindir. Çünkü İsa Mesih'in gerçekte kim olduğunu anlamaya başladığınızda Hristiyanlıktaki aşkın kavramlara sahip olursunuz. Tanrı'nın temsilcisi olması, Tanrı'nın beden almış olması bu şekilde devam eder. Buna ruhsal bilgelik ve dünyasal bilgelik diyorum. Ancak olgun olanlar arasında bir bilgelik konuşuruz. Ancak bu çağın bilgeliği değil. Yine bunu gözlemledi veya gördüğü gibi bu çağın hükümdarlarının bilgeliği. Hepsi boşa gidiyordu. Peki bunların değeri nedir? Bunun aksine bir gizemde Tanrı'nın gizli bilgeliğini konuşuruz. Tanrı'nın çağlar öncesinde kaderini belirlediği bir bilgeliktir. Peki o bilgelik neydi? O gizem nedir ki açığa çıktı? Bu dünyaya, dünyanın günahları için ölmek ve dirilmek üzere gelen İsa Mesih'tir. Şimdi Efeslilere gidelim. Pavlus bunu açıklıyor. Efesliler 1, 7, 10.
Onun, yani Mesih'in kanı aracılığıyla günahlarımızın bağışlanması olan bir kurtuluşa sahibiz. Bize zengin lütfunun zenginliğine göre bollukla döktü. Peki neyle? Tüm bilgelik ve anlayışla. Bize onun ihtiyacına göre niyet ettiği İsa Mesih'te plan olarak hizmet etmek için göktekileri ve yeryüzündekileri bir araya getirmek için planladığı şeyin sırrını açıkladı. Epiküryenler, Stoacı filozoflar dünya görüşüne göre parlak insanlardı ancak çoğu İsa'nın müjdesini anlamadı. Onların kibri, gururları onları İsa'ya iman etmekten ve İsa'nın müjdesine yanıt vermekten alıkoydu. Pavlus, Korintlilere 2. bölümde burada mesajının Tanrı'nın bilgeliği olduğunu hatırlattı. İnsan bilgeliği değil, Tanrı'nın bilgeliği. 1. Korintliler bölüm 2 ayet 13. Ruhsal kişilere ruhsal gerçekleri açıklarken Tanrı'nın lütfettiklerini insan bilgeliğinin öğrettiği sözlerle değil, ruhun öğrettiği sözlerle bildiririz. Bu, kutsal ruhun hayatında hareket etmesine ve İsa'nın müjdesine yanıt vermeye açık olan insanlaradır. Bazı insanlar Tanrı'nın ruhundan gelen şeyleri kabul etmez. Çünkü onun için bunlar saçmalıktır. Manevi olarak değerlendirildiğinde onlar bunu anlayamaz. Yine bu sözleri yazarken deneyimini düşündüğünden eminim Pavlus'un. Yeni Ahit dünyasının diğer yerlerinde. Sonra diyor ki, ancak manevi kişi her şeyi değerlendirebilir. Ancak kendisi kimse tarafından değerlendirilemez. Bu biraz kafa karıştırıcı bir ifade. Ancak iman etmeyen insanların Pavlus'u nasıl değerlendirdiğini düşündüğünüzde anlarsınız. Basitçe şunu söylüyor. Onların beni değerlendirme anlayışı bile yok. Aslında Atina'dayken hatırlıyor musunuz? Bazı adamlar gerçekten ona kibar bir gösterişçi dedi ve ona böyle söylediler. Bu sözleri Elçilerin İşleri 17. bölüm 18. ayette okuduğumuz kelimelerdir. İsa'nın müjdesini paylaşıyor ve diyorlar ki, bu kibar gösterişçi kim? Şimdi bunun tersine çevrilmesinden bahsediyoruz. Kim böyle bir ifadeyle kibirli olabilir ki? Biliyorsunuz birkaç yıl sonra Pavlus dönüşüm hikayesini Kral Agrippa ile paylaştı. Bu Yeruşalim'i terk ettikten sonra 3. müjde seyahatinden sonraydı. Sezariye'de esir olarak tutuluyor ve Kral Agrippa'nın önünde durma ve tanıklık etme fırsatı buldu. Elçilerin işlerinde okursunuz ve Vali Festus oradaydı. Pavlus'un tanıklığının tam ortasında. İşte ne olduğunu dinleyin. Elçilerin İşleri 26-24. Bu savunma yapılırken Pavlus konuşuyor. Mesih ile olan deneyimini savunuyor. Festus yüksek sesle bağırdı. Aklını mı yitirdin Pavlus? Çok fazla okuma, seni delirtiyor. Diğer bir deyişle delisin dedi. Festus sadece Pavlus'u ve gerçekte kim olduğunu değerlendiremiyordu. Pavlus'un savunmasına dikkat edin. Tam aksine Üstün Festus, aklımı yitirmedim. Bu şekilde nasıl saygılı bir şekilde cevap verdiğini takdir ediyorum. Aksine gerçeğin ve iyi yargının sözcüklerini söylüyorum. Tekrar altını çizmek istediğim şey, Pavlus'un burada öğrettiği şeyin zeki ve eğitimli insanların inanamayacağı anlamına gelmediğidir. Onlar inanabilirler. Ancak Tanrı'ya karşı alçak gönüllü olmaları gerekmektedir. Bunu kendi kültürümüzde ve toplumumuzda gördüğümüz bireylerde de gözlemleyebiliriz. Büyük zekaya sahip insanlar imanlılar olabilir ve İsa Mesih'in müjdesinin büyük sözcüleri olabilirler. Ancak gerçek şu ki, işte Pavlus'un söylediği esas nokta burasıdır. Bu, kutsal ruh olmadan, yeni doğum olmadan hiç kimse Tanrı'nın yaratılıştan vahiye kadar açığa çıkardığı bu harika kurtuluş sırrını tam anlamıyla kavrayamaz. Bu, kutsal ruh aracılığıyla olur. Kim olduğumuza ve İsa Mesih'e nasıl geldiğimize bakılmaksızın. Size burada bıraktığım soru sadece basit bir soru. Kurtuluş mesajını dinlemeye ve ardından kurtuluş için Rab İsa Mesih'e iman etmeye ne gibi faktörler sizin hayatınızda sebep oldu? İyi bilirsiniz. Hatta bulunduğunuz odada düşündüğünüzde bir yanda Hristiyan bir ailede yetiştirilen ve iman pozisyonuna gelen bir çocuktan tamamen putperest bir kişiye kadar devam eden bir süreç olabilir. Her deneyim birbirinden farklıdır. Örneğin eğer burada olan bir arkadaşımdan bahsetseydim ve o tanıklığını paylaşsaydı muhtemelen şunu söylerdi bize. Gerçekten ne zaman olduğundan emin değilim. Sadece İsa'ya ihtiyacım olduğunu biliyordum. İsa'yı seviyordum ve imanımı İsa'ya koydum. Ama bunu sadece Tanrı'nın ruhu aracılığıyla yapabilirdi. 16 yaşındaydım. Oldukça karışık bir dini sistemde yetiştirilmiştim. Öncelikle eserlere dayalı kurtuluş öğretildi ama Tanrı'yı anlıyordum. Tanrı Baba'ya, Tanrı Oğlu'na ve Kutsal Ruh Tanrı'ya inanıyordum. Sadece düşünceler bana öğretilmişti. Tanrı'nın sözüne inanıyordum. İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğuna inanıyordum. Hayatımda bir noktada Tanrı'nın ruhunun iknası sayesinde İsa Mesih'e iman ettim. Afrika'dan bir papaz ve eşiyle bir odada konuşuyordum. Burada şu an öğretim yaptığım yer aslında. Masa etrafında oturuyorlardı. Bu beyefendi kendi kişisel deneyimini paylaştı. Tamamen putperestti. Büyük ölçüde putperestliğe dayalı bir dini sistem izliyordu. Ancak kalbinde şöyle diyordu. Bu doğru değil. Tanrı, seni seviyorum. Kim olursan ol, seni seviyorum. O, kutsal ruhun kim olduğunu ve gerçekte İsa Mesih'in kim olduğunu açığa çıkardığını anlattı. Yani hepimizin farklı deneyimleri vardır. Ancak yine de bu, Yeruşalim mektubundaki bu bölümde ortaya çıkan bu önemli ilkenin geri dönmesiyle ilgilidir. Tanrı'nın sözünü incelediğimizde akıllarımızın Tanrı'nın harika kurtuluş planını anlamak için kutsal ruha güvenmesi gerektiğini öğrenmeliyiz.